Hiç yok gibi yani şimdiki ekonomiye göre çok az. Çok çok az. Az az da değil ya, çok az. En azından yirmi beş olsa neyse. Yani otuz olması lazım, yirmi beş olsa dengeyi tutardı. Vallahi her tarafta kaygım var. Ya bundan sonra zam yani asgari ücrete verdiği zaman emeklilere hiç vermezler.
E, çünkü insanların yani kiras, kirasına yetmiyor yani bu zam. Yemeğine yetmez yani. Bir, bir günlük yani bir, bir öğün yemek dört yüz T L olmuş. Aya vur on iki milyar on üç milyar para ediyor. E bu adam evine mi götürsün? Kirasına mı versin? Elektrik su parasına mı versin? Doğal gaza mı versin? Sözde doğal gazı kendi ülkemizde ürettik. Ama ne yazık ki en yüksek doğal gazı yine insanlarımız ödüyor. Vallahi bu süreçte hiç düşüneceğimiz hiçbir şey yok yani. Herkes yani mecburi katlanma köşesine sinen, sinen, siniyor. Sesimizi de çıkaramayız. Çıkardığımız yerde haksız oluyoruz. Görmüşsen bir tane müdür, müdür yardımcısının kapısını kırmış. Arkasında müdür yardımcısı kapıyı fiyatını ödemekle cezalandırıldı. Allah'tan başka kimseden korkmam. Bir canım var, canımı da ancak Allah alır. Bu kadardır yani. Ama insanlar hepsi sefalet içinde. Hani gidelim kime kapısını çalalım? Yukarıda Allah'tır, aşağıda devlettir. Devletin kapısını çalıyor, devlet içindeki insanlar hani kime, kime yardımcı olsun? Bilmiyor ki.
Talebimiz, önerimiz nedir? Çözüm.
Vallahi önerimiz nedir? İnsanların daha düzgün, daha güzel yaşaması için, yani ülkemizin başındaki insanlardan insanların daha rahatlığı için ellerinden gelmesini talep ederim. Başka ne isterim yani?
Ben emekli memurum. Asgari ücreti dün akşam açıkladılar. Her şeye yüzde yetmiş, yüzde seksen zam olurken asgari ücrete yüzde otuz zamın yapılması akıl ve mantığa aykırıdır. Hiç tasvip etmiyoruz. Çalışanlar hep ezilmek zorunda kalıyor. Başka diyecek bir şey yok yani.
Sizin beklentiniz neydi acaba?
Yani ben çünkü Temmuz ayında zam yapılmadığı için en az yüzde seksen bekliyorduk asgari ücrete. Ama
Siz bir emekli olarak sizin beklentiniz ne olacak bu maaşla ilgili?
e, valla bu böyle olunca bizim hiçbir beklentimiz yok.
O da
O da yani bundan daha iyi olacak diye bir şey yok. Yani şimdi öyle bir durum ki insanlar hepsi birbirinin akrabasıyla bir sene içinde birbirini idare ettiler. Ama bundan sonra nasıl idare edilecek o belli değil. Yani bir ailede üç kişi çalışsa bile yetmiyor. Emekli maaşları da yetmiyor.
Vallahi hiç değerlendiremiyorum.
neden?
Yani yirmi iki milyara bugün eğer bir insan kiracıysa geçinemez. Yani o adam yani bu saatten sonra ya gidip hırsızlık yapacak ya gidip dolandırıcılık yapacak. O adamın başka çaresi yok. Çocuğuna ekmek götürmesi için, ailesine ekmek. E yirmi iki milyara siz geçinebiliyor musunuz?
Yani
Yok. Kimse geçinemez. Bir insan kiracı olsa yirmi milyarı kira verse iki milyarla mı geçinecek? Bunun elektriği, bunun suyu, bunun doğalgazı, bunun iş masrafı olmayacak mı? Bu adam hiç çocuğunu okutmasın mı?
sizce ne kadar olmalı asgari ücret?
Asgari ücret bugünkü şartlara göre elli altmış milyar olacaktı. elli altmış milyar. Çünkü kira zaten yirmi yirmi beş milyar en düşük kira. E yirmi iki milyara kirayı yapmış. E bir adam asgari ücret alıyorsa e nasıl geçinecek? O adam çocuğunu o zaman okutmasın.
Anlatmak bile komiktir yani. Yani bir kira, bir ev kirası yirmi iki bin lira olurken yirmi iki bin lira asgari ücreti onun nasıl karşılayacak? Yani bunu biraz vicdanen insan düşünmek lazım. En düşük, en düşük asgari ücret otuz beş kırk bin lira T L olması şarttır. Eğer bunun altında bir insan maaş alırsa gerçekten geçinmek mümkün değildir. Elektriğidir, doğal gazıdır, falan, bina masrafıdır, bunun hepsi hesaplasa zaten asgari ücreti ta en altta kalıyor.
Peki sizce bu insana nasıl geçim sağlayacak yirmi iki bin liraya?
yirmi iki bin lira hiç kimse geçim saklamak mümkün değil ki yeğenim. Şimdi yirmi iki bin lira, bir, hadi diyelim ki on beş bin lira bir ev kirası verdi. Bir bin lira ne yapacak? iki bin lira da elektrik, su, bina masrafı gidecek. Kaldı beş bin lira. beş bin lira ne yapacak bu insan? Bir insan pazara gitsin bakın, o beş bin lirayla bir haftalık masrafını yapsa beş bin lira da pazara gidecek. Bir ay boyunca bu insan neyse, taş mı yesin, ekmek mi yesin, ne yesin?